Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Sahte Cennet plajına 200 metre mesafede çok güzel bir villa gezeceğiz. Villamızın fiyatı yeni düştü. 20 milyondu. 18 milyon düştü. Bunun üzerinden de pazarlığımız var ve mantıklı takas tekliflerine de açıktır. Şu an bölgenin en uygun, en güzel villasını gezmeye geldik arkadaşlar. 311 metrekare arsa payı içerisinde 5+1 triplex çift mutfaklı zemin katta da bir odamız var. Akıllı sistemli, havuzlu, otoparklı. Buradan da güzel bir yaya giriş alanımız var. Buradan yürüyerek gittiğimizde tam yürüme yolu mesafesiyle baktığımızda 200 metre mesafede hemen üniversitenin yakın bir komşusuyuz arkadaşlar. Buradan da ana caddeye de 300 metre mesafedeyiz. Çok güzel bir yerleşim yerinin olduğu yerdeyiz hatta. Buradan baktığımızda çok güzel aşağıda sahilde girebilen bir plajımız var. İki tane de 5 yıldızlı otelde yakın bir konumdayız. Güzel bir muhitteyiz. Çok güzel bir villa gezeceksiniz. Böyle bir rakamlarda villa arıyorsanız bunu gerçekten kaçırmamanızı tavsiye ederim. Güzel bir açık Amerikan mutfaklı salon alanımız var. Zemin katta bir odamız var dedik. Orta katta 3 odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Terasta çok güzel bir teras, jacuzzi'li ebeveyn banyolarımız var. Çift terasımız var. Oradan terastan da deniz manzarasını görebiliyoruz. Burası otopark alanımız. Etrafımız böyle traverten taşlarıyla çevrilmiş. Hemen yan tarafta da yaya giriş alanımız var. Böyle iki tarafı da eşit olmak üzere de komple arka tarafını da ören de çim alanımız var. Bakın fiyat 18 milyon. Buranın arsa değerleri biraz kıymetlidir. Çünkü denize çok yakın bir konumdayız. Böyle şehir yerleşkesinden uzakta yapılaşmanın olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Hatta burada eğer gayrimenkulünüzü aldığınızda kiralama işleri falan yapmak istiyorsanız, hani bir konutu alıp eşyalı bir şekilde kiralamak istiyorsanız da çok güzel de bir para kazanırsınız. Burada artı bir avantajı. Şimdi böyle gidelim, devam edelim. Bakın ne kadar temiz bir çim alanımız var. Ağaçlarımız yeni budanlanmış. Böyle çam ağaçlarımız güzel bir dekoratifler vermiş. Komşu ilişkide böyle alüminyum korkuluklarla yapılmış. Hemen burada da güzel bir mutfak alanımız var. Arka cepheye doğru zemin katta bir odamız var. Akıllı sistemli çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Baktığımızda şu an emsalleri Akbük ve Didim bölgelere baktığımda 3+1 villalar ve özelliksiz villalar 15,5-16 bantları iken 5+1 triplex'ti full akıllı ekranlı, hatta güzel bir çelik kapımız var. Parmak okumalı şifreyle, hatta telefonla dahil açabiliyorsunuz. Güzel bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Fiyat 18 milyona düştü. 18 milyon üzerinden de cüzi bir pazarlığımız var. Alıcı satıcı masaya oturuyor, kıran kırana pazarlık yapıp hayırlı olsun diyebiliyoruz. Burası da evimizin yaya giriş alanımız, iskanımız var. İşte yapılması gereken tüm izinler alınmış, hiçbir probleminiz yok. Geldiğinizde eşyalandırılıp direkt yerleşime yapabileceğiniz bir alanımız var. Güzel bir havuz alanımız var. İşlek bir cadde değil. Otopark alanınız isterseniz kamelya alanına da çevirebilirsiniz. Otopark alanı içinde dış tarafta da bir alanımız var zaten. Şimdi yavaştan içeriye doğru girelim. Binanın yarı bele kadar komple patlatma taşlardan yapılmış. Böyle alüminyum korkuluklarımız, cam dekorlu alanımız var.
4 basamak kot alıyor. Yani evimiz girdiğimizde bakın 4 basamak kot alıyor. Hemen burada bir ahşap bir rüzgarımız var. Geniş, ferah bir giriş alanımız var. Bakın ne kadar geniş ferah bir alanımız var. Evin ön tarafı tıkanmamış. Şimdi içeriye girelim. İçeriye girdik. Seni şöyle bir karşıma alayım. Çelik kapımızı kapayım. Güzel bir ağır bir çelik kapımız var. Akıllı ekran panelimiz, gel böyle çok gittin. Akıllı ekran panelimiz hemen sağ tarafımda. Burada güzel bir çelik kapımız var. Parmak okumalı, şifreli ve telefon uygulamasıyla da kapımızı açabiliyorsunuz. Burada akıllı ekran tarafından da eğer yurt dışındaysanız evinize gittiğiniz zamanlarda kontrol etmek istiyorsanız da bu cihazlar sayesinde kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi ilk başta bir salon mutfak alanına girelim. Evimizin içerisinde çift mutfak var dedik. Zaten terastaki alana çok güzel bir kendi alanına güzel bir yaşam alanı kurulmuş. Oraya bayılacağınızı düşünüyorum. Evet, güzel bir salon alanımız var. Rahatlıkla çift kişilik pardon rahatlıkla oturma grubunun yerleşebileceği, hatta yemek masanızda koyabileceğiniz bir alan. Kısmi ayrı olarak da bir arka tarafa doğru yapılmış bir mutfak alanımız var. Bir açık balkonumuz, bir tane de bu tarafta mutfak alanında da havalandırmak için de güzel bir Fransız balkonumuz var. Sinekliklerine kadar dizayn edilmiş. Güzel bir mutfak görüyorum. Beyaz lake kapaklardan yapılmış buzdolabı, işte mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi. Bolcana geniş bir alanımız var. Mutfağımızda güzel, ortada da güzel bir avizemiz var. Fiyat 18 milyon. Bakın 20 milyondan düştü. Bir pazarlık olmuştu. Yani biliyorsunuz bu ticaretlerde müteahhitler son kalan ticaretten kalan bir şeyi bir de hı. Müteahhitlerimiz ticaret bazen pazarlıklar oluyor. Rakam yarıda kalıyor. Masa ticaret bitmiyor ve o zamanlarda kalan rakamı böyle sosyal medyada çeken arkadaşlar atıyor ki bu rakamdan ben vermeye hazırım. Hazır da bir müşteriniz varsa gelsin buyursun. Hazır bir pazarlığı yapılmış. El tutalım, ufak da bir sünnet pazarlığı yaparız. Güzel bir balkon alanımız var. Havadar bir yere bakıyor. Karşımız şu an zeytinlik vasıfında güzel bir yer arkadaşlar. Salon, mutfak alanımız oldukça iyi. Yukarıda da böyle ahşap işlemeleri yapılmış stop ışıklarımız var. Güzel de pimapenlerimiz var. Güzel bir ev. Gerçekten bakın 18 milyonu şu an bölgede alınabilecek en mantıklı evlerden biri. Şimdi merdiven altına bir depo ardiye alanı yapmışlar ve evimizin içerisinde akıllı süpürge alanımız var. Yani burada hava filtremiz burada. Bazı yerlerde yukarıda göstereceğiz. Ha, mesela burada da var. Borusunu takıyorsunuz. Süpürmeniz gereken yeri süpürüp borusunu tekrar oraya koyuyorsunuz ki görmüşsünüzdür muhakkak sosyal medyada olsun bazı evlerde de kullanılan evlerimiz var. Zemin katta bir odamız var. Olmazsa olmazımız, evde misafiriniz gelir, yaşlı bireyiniz vardır ya da gün içerisinde küçük bir yerde siz de ola ki dinlenmek istiyorsunuzdur. Ufak çocuklarınızı da meşgul edebileceğiniz sonuçta bir zemin katta odamız var. Ne sebeple kullanırsanız artık. Güzel bir odamız var. Çift kişilik yatak koyabilirsiniz. Gardırobunuzu. Fransız'da bir cam balkonumuz var burada arkadaşlar. Şimdi burada Bir tane genel kullanım banyo alanımız var. Tabi zemin katta odamız olunca da duş alanı da şart olacak. Lavabo alanımız, Vitra'nın güzel gömme rezervuarı ve burada da duş alanımız var. Işığı açmadı, karanlık gözüküyor mu acaba? Evet. Buradan da baktığımızda duşakabin alanımız güzel. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. 3 oda geleceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Ben evin içerisinde en güzel üst kata bayıldım. Ön başta, ilk başta düşünmeniz gereken evin konumu. Konum eğer çok güzelse zaten diğer detaylar da aşağı yukarı oluyor arkadaşlar. Şimdi baktık, güzel bir koridorumuz var. Hemen girmişken arka cepheye doğru gir. Zemin kattaki odamızın üst katındayız. Aynı plan, aynı metrekareye sahip. Yine burada bir Fransız balkonumuz var. Bir tane açık balkon alanımız var. Bu odanın artı avantajı, geldiniz. Burada bir çamaşır asmak istiyorsunuz. Kitap okumak istiyorsunuz. Bir balkon kullanmak istiyorsunuz. Bakın burada da bir açık balkon avantajımız var. Evet, güzel bir ev. Gerçekten de ev bu fiyatın düşüşü bu evin şu zamanda satılabilecek en güzel bölgede alınabilecek villalardayız. Şimdi Ademciğim şu tarafa gösterir misin? Bak burada evin akıllı ekran paneli olduğu için oldukça da elektrik sistemi var. Buradaki üniteyi saklanmak için de güzel bir ayna detayı vermişler. Hani merdivenin karşısında aynayı görmüşsünüzdür. Ayna ne işi var diyorsunuz orada. Buradaki elektrik sistemini kilitlemek için arkadaşlar. Tekrar akıllı ekran panelimiz burada da var. Orta kattan da müdahale edebiliyorsunuz. Az daha geriye gider misin? Burada da bir süpürge. Yani orta katı süpürmek için oldukça uzun da borusunu kullanabiliyorsunuz. Burada da bir tekrar bir akıllı süpürge sistemimiz var. Evet, bir genel kullanım banyo alanı görüyorum. İki odanın kullanacağı bir odamız ebeveyn banyolu. Köşe tarafta duş alanımız, Vizam'ın gömme rezervi, güzel bir lavabo alanımız ve çamaşır makinesi ve kurutma makinesi alanımız. Alt üst koyabilirsiniz. İsterseniz de buraya termosifon koyabilirsiniz. Eğer uzun yaşam düşünüyorsanız böyle belki güneş enerjisi kullanabilirsiniz. Evet, burada güzel bir küçük odamız var. Çocuk bebek odası olabilir. Orta kattaki 3 tane odamızın ikinci odası da burası. Yan cepheye gören de bir pencere alanımız var. Tavanlarımız aynı şekilde her yerde güzel bir şekilde detaylı şekilde güzel işlemeler yapılmış. Girdik orta kattaki ana yatak odasına. Şu ana kadar 4 oda gezdik. 4 odada kullanım metrekaresi oldukça güzel. Yatak başlık alanımız burada. Geniş bir açık balkon alanımız var. Ve bu tarafı da giyinme gardırop alanı yapabilirsiniz. Bu tarafta da güzel bir ebeveyn banyosu var. Evet, hızlı gitmedik değil mi? Şu ana kadar gezdiğimiz şekillerde güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Konum çok güzel. Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Yani Didim'le Akbük'ün tam ortasındayız. Akbük bu tarafımızda, Fevzi Paşa Sahte Cennet burada. Didim de burada. Yani kapımızın önüne kadar üniversiteden dolayı da minibüsler gelmektedir. Hatta şöyle bir çıkmışken de açık balkon alanına çıkalım. Sonra ebeveyn banyosunu gösterelim. Güzel bir konumda. Aşağıda çok güzel bir denizimiz var. Ve bütün kurumsal marketler, kafeteryalar ve restoranlar var. Yani burada sıkılacağınız bir durum yok. Farz edin ki eğlence istiyorsunuz. Ya Altınkum bize 15-20 dakika.
Kuşadası bir saat yanımızda. Bodrum çok yakınımızda. Yani konut dediğinde biraz mahremiyet, sessizlik, sakinlik olan bir yerde olması daha güzel olur değil mi? Zaten yurt dışından geliyorsunuz kafa dinlemeye, ses dinlemeye veya İstanbul'dan, İzmir'den geliyorsunuz ki buralar hep böyle yazlık olduğu için genelde hep şehir dışından geliyor. Evet, güzel bir duş alanımız var. Bence aslında bunu dümdüz yapsalarmış daha iyi olurmuş. Bu şekilde tekneyle değil de düz yapsalarmış daha kullanışlı olurmuş. Burada vitrin gömme rezervuarı, lavabo alanımız var. Kapılarımız, oda kapılarımız güzel. Odalarımızın ve koridorların hepsi de laminat parke ile yapılmış. Evet, yukarıya çıkacağız. En çok beğendiğim yer. Böyle ben zaten terasçıyım. Teras alanı güzel bir kullanışlı oluyor. Şimdi çıktığımızda hemen şu tarafta güzel bir dekoratiflerinizi koyabileceğiniz bir alan var. Hatta şu karşıya bir güzel bir tablo koyabilirsiniz. Çift terasımız var dedik iki cephede. Ortada güzel bir mutfak alanımız var. Odadaki misafiri hiç rahatsız etmeden de iki teras alanı ve mutfak alanında kullanabiliyorsunuz. Güzel bir mutfak görüyorum. Bak mutfağımız güzel. Adabarımız var. Buzdolabı, fırını, mikrodalgasına kadar bulaşık makinesi, aşağıdaki mutfaktaki bütün özellikleri koyabiliyorsunuz. Hatta ocak alanımız da burada. Yani mangal ziyafetlerini seviyorsanız güzel bir dışarıda da barbekü yapabilirsiniz. Şimdi önce hemen şu odamızı gösterelim. Öbür oda içerisinden terasa çıkarız. Evet. Güzel bir evin ikinci ana yatak odası, geniş bir kullanımına sahip. Baktığımızda çift kişilik yatak başlığı, gardırop ve şuradan güzel bir deniz manzarası var. Baktığınızda hemen aşağıda çok güzel bir deniz manzaramız var. Denize de yakın bir konumdayız. Akbük'ü görebiliyorum buradan ama gözle geldiğinizde muhakkak ki görmüş olacaksınız. Evet, şimdi bir teras alanına çıkalım. Hem oda içinden de hem de koridordan çıkabiliyorsunuz. Oldukça geniş. İsterseniz bu kısmı da odaya dahil edebilirsiniz. Tabii ki bu aşağı katlarda da dahil. Yukarımız yapılmış. Otomatik panjurlarımız her yerde ve sinekliklerimiz de olmak şartıyla. Evet, güzel bir jacuzzi alan geçeceğiz. Gezeceğiz. Buraya girdiğimizde güzel bir manzaraya doğru kafanızı koyup Sahte Cennet plajını izleyebilirsiniz. Gömme rezervuarımız, aynamız ve gel şöyle içeri güzel bir aynalı vitrin dolabımız var. Burada işte banyo ekipmanlarınızı koyabileceğiniz bir vitrin yapılmış. Hem de bu duvar komple kapatılmış, güzel olmuş. Şimdi son terasımız kaldı. Oraya gezeceğiz. Bir özet geçelim mi size? Şimdi 311 metrekare arsa payı içerisinde dedik. 5+1 tripleksli, çift mutfaklı, çift teraslı, güzel bir havuzlu, otoparklı. Girin sayfalarımıza, arsa maliyetlerine bakın, maliyetlere bakın aşağı yukarı. Bir de pazarlık avantajına girdiğinizde bu bölgede şu an alınabilecek en mantıklı villalardan biri oldu. Bazı villalar vardır işte bir dönem cezbetmez ama şu an bu fiyatının düşüşüyle, pazarlığın avantajıyla, özellikleriyle çok iyi bir cezbedecek bir villa. Aşağıya zaten geldiğinizde gezmiş olacaksınız. Çok güzel bir plaj hattımız var. Ana yola 300 metre, denize 200 metre mesafede çok güzel bir yerleşkede güzel bir villa tanıttık. Fiyatımız 18 milyon. Bunun üzerinden pazarlığımız var. Alıcısına hayırlı olsun. Başka bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.